Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sunar.
Ama şunu söyleyeyim, tabii ülkede o kadar çok yanlış yapıldı ki e, yani bir güven kaybı çok kıymetli bir şey. Yani onu kaybetmemek lazım. Bu insan ilişkisinde de böyle, vatandaşla devletin ilişkisinde de böyle. Ya hala vatandaşın şeyi şu. Ya işte reform paketi deniyor. Acaba yapılır mı? Yapılırsa gerçekten adı bunun bir reform paketi olur mu? Yoksa işte hani şimdilik böyle bir mış gibi mi yapıyoruz? Yapacakmış gibi miyiz? Dolayısıyla ya bunca yıldır yapmayan hükümet niye şimdi bugün yapsın ki bunları soruları?
Evet.
E bu soruları vatandaşa sordurduğu sürece insanlar da kendilerince bir şey var, cevap arayışı var. Bir kısmı diyor ki evet ya işlerin iyi gitmediği kabul edildi. İşte hatta bu sürecin seçim kaybettirebileceği ortaya çıktı ve bir tekrar politika yeniden oluşturuluyor. Dolayısıyla burada söylenenler yapılır ve işte işler yoluna girer. Bunlar döviz almayanlar ya da dövizini satanlar.
Tabii. Şimdi,
İkinci grup yok ya bugüne kadar yapmamışlar, bundan sonra zaten yapmazlar. Burada bir fırsat var. O fırsat ne? Düştü, düşmüşken alalım diyenler. Şimdi bu iki grubun, yani yerli taraftaki iki grubun mücadelesi bu.
Tabii bu arada evet hocam.
şimdi iki tane soru var.
Buyurun hocam.
Bir tanesi Orhan, Orhan Bey diyor ki ya ayıp ediyorsunuz, anlı şanlı ekonomistler, hiç utanmıyor musunuz diyor. Yani e, vatandaş diyor korkudan alıyor. E, Orhan Bey, biz zaten korkudan alanlara altın ve döviz alan bir şey demiyoruz. Bizi sürekli olarak e, düşecek mi, yükselecek mi? Yani alıp bir kenara atan, korkudan bir tarafa e, parasını koymuş olan da zaten bize bu soruları sormuyor. Soruyorlarsa garip zaten. Yani uzun vadeli olarak almış olanlar bunu sormamalı. Yani biz zaten bunu anlatmıyoruz. Bundan serzenişte bulunanlara ruhuna hitap eden, onları sakinleştirmeye çalışan bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. E, Cihan Duru, saygıdeğer Duru diyor ki, yahu diyor ben arabadan çok kâr ettim. Aman aman Cihan Bey, sakın ha. Bakın konjonktürel olarak bazı sektörlerde bazı kazançlar oluşabilir ama zannetmeyin bunlar ilelebet böyle devam eder. Hayır. Elbet bu pandemi bitecek, işler normale dönecek. Hiçbir zaman ikinci elden öyle bir para falan kazanamayacaksınız otomobilde. O yüzden bunun da altını çizeyim. Aman konjonktürel kazançları istikrarlı kazanç zannetmeyin. Altın cebine koydun paranı, hakkını helal et, ne güzel, harika para kazanmışsın. Hünerini harca, ne yaparsan yap ama zannetme ki çok büyük iş yaptım ben. Hep de böyle olacak. Birdir bir gibidir. Bak bir anda bir bakarsın ortada kalıvermişsin. Aman ha.
Hocam, hocam iki tane şey söyleyeyim bu konuyla ilgili.
Aman diyorum.
Bir, dünyanın başka bir yerinde ikinci el araç bir yatırım aracı olarak hiç kullanıldı mı bugüne kadar? İki, işler bu kadar yolunda olsa bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlığı sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığı toplantıda Adalet Bakanı olur mu?
İşte.
Yani e, şöyle diyeyim, ülkenin en önemli sorununun ne olduğu anlaşılmış derim sadece. Adalet.
Onu bak yapma.
O zaman
Yayının sonuna geliyoruz. Yapma. Evden şimdi katılıyorsun.
hocam,
Biz onu yok dur, söz hakkı doğdu.
ha evet evet.
Bir, biz onu söylerken bize e, laf eden arkadaşlara söylemek lazım.
Neler? Tabii.
Yani Allah'tan Allah'tan Sayın Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla böyle bir reforma ihtiyaç olduğunu söyleyince e, o arkadaşların önemli bir kısmı gene ortadan kayboldular.
Yani
Hani Merkez Bankası faizi pas geçtiğinde çok yanlış oldu bu dediğimizde faiz lobisi memleketin ekonomisini batıracaksınız diyen arkadaşlar kur sekiz elliye gittiğinde arazi olmuşlardı ya. Onlar aynı grup işte.
tabii. Çok doğru. Ee, Sami Üstadım bir başka saptama mecburiyetindeyiz. Çünkü herkes diyor ki e, arabasını satıp bankaya koyuyor, sonra onu dövize çeviriyor. Arkadaşlar, bankada bulunan T L'nizi elektronik sistem üzerinden dövize çevirmenizle döviz yükselmiyor. Haberiniz olsun. <laughs> Bir kere bu. O sizin ulusal paraya olan güvensizliğinizi gösteriyor ve siz ulusal parayı döviz cinsinden türev bir enstrümana çeviriyorsunuz. Gerçekten dövizin yükselmesi, Mert Üstadımın dediği gibi efektif talebi mevcut döviz arzının üzerine çıkmasıyla oluşuyor. Yani öyle bir fiziki talep geliyor ki, sadece fiziki derken bunu e, maddi olarak, kağıt para olarak zan kastetmeyin. Yani borç ödemek, yabancı bir kuruluşa para göndermek mecburiyeti, ithalatçıların, ki bunların çoğu da ihracatçı, mecburen ham madde ödemeleri falan, memleketten döviz çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tabii ki dövizi yükseltiyor. Şimdi sakinleşmesinin sebebi kendi iştigali haricinde spekülatif amaçla neme lazım diye efektif olarak döviz alanların hızı kesildi. Onun özeti bu. Yani demin Mert Bey'in dediği gibi üstadımın, yani diyor ki talep yavaşladı.
Şimdi evet.
Talep yavaşlayınca dövizde bir gevşeme oldu. Bu demek değildir ki ilelebet işler böyle olacak. Bu niye oldu?
Hocam,
İşte rüzgar oldu, bilmem ne oldu vesaire.
hocam bir şey soracağım ama sürenin sonuna geliyoruz. Sen çünkü evdesin, ben eve yetişeceğim.
<laughs>
Haklısın.
Ee, bir şey söyleyeyim. Bunca yıllık akademisyensin. Dünyanın pek çok yerini gezdin, gördün. Bu kadar efektif işlemin yapıldığı başka bir ülke gördün mü?
Hı.
E, geçenlerde bize bir uyarıda bulunmuşlar. Arkadaşlar demişler, resmi döviz piyasası var, bir de gayri resmi döviz piyasası var. Bu ne anlama geliyor diye üzerimize çizik atmışlar. Yani demişler ki sizin resmi piyasanız bulamadığı zaman gayri resmi döviz piyasasına başvurup, kapalı çarşıyı kastediyorum.
Tabii tabii.
Oradan döviz alıyormuş diyor. Yani efektif talebi karşılayan bir başka piyasa var. Buna ne, ne demek, bu ne abes bir şey diye hafifçe üzerimize çizik atmışlar. Yani bizim aslında dünyada belki Latin Amerika'daki birkaç tane tuhaf ülke ve Güneydoğu Asya'daki birkaç tane tuhaf ülke haricinde bizimki kadar efektif döviz işlemi yapılan bir ülke daha yok. Eşi benzeri yok.
Peki neden hocam? Neden burada bu kadar yüksek sence?
Ee, üstadım şöyle diyeyim.
Yalnız soru sormak ne keyifli şeymiş ya.
Cumhuriyet'in tabii, tabii.
Tabii tabii.
Cumhuriyet'in ilk on beş yılı e, T L'nin dolara karşı değerli olduğu, bütçe fazlası verdiğimiz ve dış ticaret fazlası verdiğimiz çok acayip bir dönem. En son dış ticaret fazlasını bin dokuz yüz kırk altı yılında vermişiz. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın yokluğundan hemen ardından gelen cari açık, dış ticaret açığı, bütçe açığı sarmalı Türk insanının kendi ulusal parasına olan güvenini tahrip etmiş ve döviz kıtlığı yaşanmış ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Çin'e milyonlarca doz aşı ihraç eden, hem de bedelsiz aşı ihraç eden Türkiye bugün uçak inecek de Çin'den aşı gelecek diye sevindirek olacak bir vaziyete gelmiş. Yani şimdi bütün bunları topladığımızda vatandaşın devletine, iş insanına, sanayisine, sektörlerine güvenini azaltan bir yetmiş seksen yıl yaşamışız. Çok acıklı olarak söylüyorum. Yani Cumhuriyet'in ilk on beş yılı, hatta bin dokuz yüz kırk altıya kadar İkinci Dünya Savaşı dahil yaşanan süreçte ekonomiye güven, devlete güven, iş insanına güven tamamen paramparça olmuş ve muhafazakar iktidarların e, tutuculuğu, yani dövize muhtaç bırakan politikaları, sosyal demokrat hatta solcu iktidar ya da koalisyonların da ülkeyi fakirlikte eşitlemeye çalışma çabaları, bu benim olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabı var, Yalın Alpay'la beraber yazdığımız orada net şekilde. Vatandaşı demiş ki kardeşim ulusal para ne ya, ben en güzeli Amerikalı'nın parasını alırım. Zaten bütün maliyetim Amerikan doları, evler Amerikan doları, arabalar Amerikan arabası. Efendim blue jeanler Amerika'dan geliyor. Değil mi? Lastik ayakkabılar Amerika, Avrupa'da da öyle bir şey yokmuş abi. Bizi dolar delisi yapmış.
Ve bu bin dokuz yüz elliden sonra pekişmiş. Dediğim gibi en haşmetli devalüasyonumuzu da maalesef bin dokuz yüz elli sekiz yılında yaşamışız.
Doğru.
Yani bütün bunlar zaten bizim ilk yirmi yılın, Cumhuriyet'in ilk yirmi yılındaki hafızamızı süpürmüş gitmiş Mert Üstadım.
Evet.
Acı ama gerçek.
Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sundu.